Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasıl ulaşabiliriz diye soruluyor. Arkadaşlar aşağıda bıraktığım bir link var. Tıkladığınızda WhatsApp'tan yazarak sadece sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden e, yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşım sağlayabiliyorsunuz bana. Ben fincanımı kapatırken izleyecek bütün arkadaşlarımın gönüllerinden geçirdiği ne varsa gerçekleşsin inşallah diye kapatıyorum. Sizlere de rehberlik etmeye çalışacağım dilimin döndüğünce, neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum. Belli ki sizi heyecanlandıran bazı şeyler var beklediğiniz. Özellikle yaklaştı diyorsunuz. Bakalım nelermiş, hep beraber göz atalım. Ee, ben bir fincanın geçmiş enerjisi varsa dile getiriyorum arkadaşlar. Bizi biz yapar, e, tecrübelerimizdir. Sadece yorumladığımı bilin. Yorumlayan bir yorumcuyum. Şimdi e, yüreğinizin ortasında resmen bir e, göçük var. Şimdi bu göçük şey gibi, hani yarım kaldı ama devam ediyorum yoluma gibi. Hani belli ki bir şeyler beni sarstı, yıktı. Ama ben yıkılmadım, ayaktayım der gibi bir enerji aldım bu faldan. Şimdi geçmiş tarafınızdan başlıyorum. Bir karışık durumlarınız var ve siz bu karışık durumlarda baş edememiş ya da artık yeter deyip arkaya da bırakmayı tercih etmişsiniz. Özet de olsa mutlaka dile getiriyorum dediğim gibi. Başınız öne eğik, bir insandan ummadığınız bir şey gelmiş gibi arkadaşlar. Şimdi burada bir mücadeleniz var ama şurada birine sarılmışsınız. Neden diyorsunuz? Bir insan da sizi oradan karşıdan karşıdan izliyor. Yani sanki hatta e, önce bir denge kurmaya çalışmışsınız, sonra beraber bir konuşmuşsunuz, sonra tekrar bir ayrılmış kollar. Yani e, birisiyle konuşmaya çalışıyorsunuz. Yoku var etmek gibi, yok olanı aslında onarmak belki, bilmiyorum ama belli ki bir uğraş. Bunu beraber halledebiliriz uğraşı ama karşı taraf sizin kadar güçlü değilmiş. Nitekim sarılmışsınız ve diyorsunuz ki neden böyle olduk? E, ve sizi izleyenler var. Ya müdahale etmemişler. Yani sanki edebileceklerken etmemeyi tercih etmişler gibi izliyorlar. Böyle ellerini kollarını ceplerine koymuşlar da izliyorlar arkadaşlar sizin bu mücadelenizi. Yani ummadığınız yardım, yani umduğunuz yardımlar belki de gelememiş. Sonra artık bir kabulleniş ve devam edeceğim yoluma deyişinizi görüyorum. Bir yol var. Yolla ilgili bir göz çıkmış zaten. Görmeniz gerekeni gör, görmelisin gözüdür. Her zaman söylerim bunu. Ee, şimdi bu nazar gözü değil. Sizin bu yola giderken aslında belki de her şeyi değerlendirip değerlendirmemenizle alakalı bir mesaj veriyor. Gidip görüşme yapmışsınız ama A harfi görüyorum bu arada yolda da. İki kişi olarak yola çıkıyorsunuz. Sağlı sollu insanlar sizi izliyor bayağı.
Sonra bu yola gittikten sonra biraz daha yine böyle bir boşlukta gibisiniz. Boşlukta diyorum çünkü e, böyle çok hani öylesine yaşıyoruz işte, ne yapalım, hani çok şükür günümüze edası var. Sonra birisiyle bir konuşma yapıyorsunuz. Bir S, bir beş harfi görüyorum. Hatta bir on beş bile olabilir bu ya. Şimdi şöyle, çünkü sanki Kasım'ın on beşi gibi bir konuşma yapmışsınız en son. Daha sonra bir sürü insanın size yöneldiğini görüyorum. E, siz bu süreçten sonra kendinize dersler çıkartmışsınız. Önünüzün meşakkatli olduğunu biliyorsunuz. Ama ben bunun üstesinden halledeceğim edası var sizde. En azından bu beklediğiniz süreç var ya, boş gibi görüyorum dediğim o boşluklarda belli ki kendinizin gardını almayı, gücü elinde tutmayı ya da gerçeklerle yüzleşmeyi başarmışsınız olmalısınız ki bugününüzde daha çok güçlüsünüz. Ya ben bugün de sizi hani gerçekten uykusuzluklarla dolu bir süreç ama bu burada bu süreçler sizi gerçekten dinlenmeye de sevk etmiş. Dinlenmişsiniz uykusuzluklar sonrasında. Hani belli ki o kişi sizin hakkınızı göz göre göre çalmış. Ama şunu söylemek isterim. Bir başlangıç adına aldığınız güçlenme kararı var. En doğru yol. Şimdi şey gibi, Sırat Köprüsü'nden geçiyor gibi böyle bir köprü var. İncecik bir ip. Ee, oradan geçerken sadece bir tarafınız gelecek, bir tarafınız geçmiş odaklı. Yani orada şöyle söylüyorum. Senin önünde bir on beş günün var. Bu on beş gün içerisinde senin önünde bazı fırsatlar çıkacak. İki tarafta da aynı işaretleri görüyorum. Bu bir köprü gibi. Sen bu köprüden geçerken dengeleri sağlamak zorundasın. Bu köprüyü geçtikten sonra sen köprüyü geçebilirsen sen. Yani hani burada siz sanki aldık karar, tamam çok zorlanıyorum bu e, yükü taşımakta. Bu köprüyü geçebilecek miyim? Sizin geçmeniz gereken bir köprü kalmış. Ve bu köprü bir taraf geçmiş, bir taraf gelecek odaklı, bağlantılı çıkıyor. Yani sizin e, bazı şeylerle artık kabullenip hazır bu gücü de elinizde hissetmişken ki uykusuzluğa rağmen artık dinlenip kendinize bazı kararlar almışsınız olarak diye görüyorum ya. Siz bu uykusuzluk sonrasında aldığınız kararı bakalım yapabilecek miyim diye kendi kendinizi sınıyor gibisiniz. on beş günlük süreç vermiş. Bu on beş günlük süreçte yükünüzü taşımakta zorlanacaksınız ama bu köprüyü geçiyorsunuz arkadaşlar. Öyle ya da böyle geçmek zorunda olduğunuz bir köprü görüyorum. A'nın kuyruğu uzamış bir de S harfi var. Önünüzde gerçekten geçseniz de aslında mücadele edeceğinizi bildiğiniz bir durum. Ama şunu söyleyeceğim. Yani sanki yüzleş diyor artık. Yani sizi bu fal önümüzdeki ay, yani şurada bir on on beş günlük süreçte köprüyü geçeyim mi, geçsem mi, nasıl olur, dengeyi sağlar mıyım gibi bir sınav geçişinizi vermiş. Sınav sonrasında Ocak ayında da sanki şöyle bir şey görüyorum orada. Ee, kafa kafaya veriyorsunuz. Önünüz birazcık engelli ve nasıl yapabilirim acaba der gibi. Ee, önünüzü kapat, yani şu Ocak ayının ilk zamanları siz önünüzü göremiyormuş gibi düşünseniz de süreç sizin önünüzü gerçekten rahatlatan ve oh be dedirten türden. Bunu çok samimi söyleyebilirim. Ee, Destek aldığınız birisi var. Ya sizi bir curcuna bekliyor. Almanız gereken kararın son eşiğinde gibisiniz. Bu eşiği geçeceksiniz. Geçtikten sonra evet aldım kararı uygulayacağımın hani köprüden önceki son çıkış gibi. Ama geçmeyeceksiniz de yani çıkmayacaksınız. O köprüye giriyorum artık diyorsunuz. Ve sonra köprü boyunca da şey der gibisiniz. Yapıyorum ha bunu. Sanki gönülsüz bir şey yapıyorsunuz yani. Böyle olsun istemezdim. Ama yapacak bir şey yok, kabullenişi var yani. Dolayısıyla birazcık mücadele edeceksiniz de sonrasında iyi ki bu kararı aldım dedirtecek gelişmeleriniz var. Şubat ayını çok daha rahatlayarak geçiriyorsunuz. En sonunda kollarınızı kaldırmışsınız zaten. Yani böyle bir oh be hali var. Yukarıya doğru dua hali var. Siz burada kollarınızı kaldırırken biri hep destekçiniz ve önünüzde de yine kol, hani böyle eller yukarı diye yakalar ya polis. İşte orada şey görüyorum arkadaşlar ben. Bildiğiniz ee, bu e, birisi teslim oluyor size. Hani bu mücadelede, bakın mücadeleniz nedir bilmiyorum. Ama iş mücadelesi vereceksiniz, ama aile, ama evlat, ama eş bilmiyorum, ama sevgili. Ama sizin almanız gereken karar artık sizi uykusuzluktan yormuş. Bu kararı siz ama bugün, ama haftaya, ama bir dahaki ay vereceksiniz. Fala göre de diyor ki sen bu kararı artık vermeye zaten teslim olacaksın yani hani. O köprüyü bir deneyeceksin, geçebiliyor muyum, geçemiyor muyum diye. Tabii ki de geçmiş ve gelecek arasında sıkışıp kalıyorsun. Hani pek bir gönüllü de değilsin çünkü bunu yapmakta. Ben artık yapmak zorundayım dediğim bir şey yapmalısın, yapacaksın diyor yani. Şubat ayındaki mücadeleniz biraz daha hafifliyor. Her ne kadar sizi geçmiş, gelecek ya da kişiler arasında denge kurmaya, yani ikilem yaşasanız da her ne kadar e, Şubat ayının sonuna doğru biri diyecek ki sen haklıymışsın. Sen bunu yapmakta doğru olanı yapmışsın. Belki de bir eş için aldığınız karar, bilmiyorum. Mücadeleniz zorlu mu? Evet. Ama Şubat'ta rahatlıyor. Özellikle zaten şu Aralık ayını alayım mı yapayım mı gibi geçireceksiniz. Yani zaten aslında baktığımız zaman Aralık ayındaki enerjiniz karar verebilme üzerine. E, Ocak ayı da verdiğiniz kararı uygulayabilecek gücü toplama üzerine. Şubat tamamen karışıklık ama gittikçe azalan, iyi ki bu kararı verdim dedirtecek size. E, ve Şubat sonunda çok rahatladığınızı ve birinin size teslim olduğunu görüyorum. Yani sıkıntılı bir ama şuradaki kadar curcunalı mı değil. Yani birisi için çok emek vermiş, karşılığını görememiş bir insanın mücadelesi adı altında bir başlık aslında bu. Yani şu an gördüğüm bu. Şubat sonunda biraz daha rahatlayacaksınız. Yani sizi gönlü kırgın görüyorum ya. Böyle olmayabilirdi görüyorum. Yani tabii ki de yine bir çıkış noktası ararken bir mücadele veriyorsunuz ama sanki bu böyle mi olmalı? Olmasaydı hani sonumuz böyle misalisiniz yani.
Ama aldığım karar, yani aldığım enerji şu, aldığınız tüm kararlarda çok azimlisiniz. Yani siz bu azimi hep inancınız var. En kötü, en sıkışık noktalarda şurada çatıyla ilgili bir bir kişi altta kalıp da e, ne yapıyorsun diye size bir destekçiniz var arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Aldığınız kararlarda bir ne yapıyorsun deseniz de kendinize hep demişsiniz ki halledeceğim, olacak, bitecek, ben çözeceğim. Hani hep böyle bir olumlu anlamda da kendinizi telkin etme yönünde de başarılı olacaksınız aslında. Çünkü çok azimli bir karakter olarak görüyorum. Şubat'ın sonu bir rahatlayacaksınız arkadaşlar. Bakalım Şubat sonrasında bize tabak neler söyleyecek. Şimdi ben kolektif olduğu için her türlü mücadele olabileceğinden başlık vermedim farkındaysanız. Etrafınız yeteri kadar karışık zaten. E, şirketteki kalabalık da olabilir, sülaledeki kalabalık da olabilir, arkadaş çevrenizdeki kalabalık da olabilir. Lütfen bu falı herkes kendi hayatına göre değerlendirerek e, dinlesin. Şimdi tabii şekiller benim ilgimi çektiği zaman cümlem böyle bir arada kalıyor, kusura bakmayın. Yine bir gözyaşı döküyorsunuz. Yani bakın bu gözyaşı sizdeki gözyaşı teslimiyet gözyaşı değil. Böyle olmamalıydı gözyaşı. Gerçekten uykusuzluk kaldığı zamanlarınız çok olmuş. Şimdi tabağınız gel, yani özellikle fincanınıza göre çok daha rahatlıyor, görüyorsunuz ki. Böyle biraz daha e, rahatlamış görüyorum. Ne amacınız neyse ona da o minvalde daha hmm, aldığınız kararı artık taşlar yerine oturuyor. Şimdi iş yeriyle ilgili kafanızda bir taç var. E, bir taçta yanında duran da biri var. Size sadece akıl verebilecek biri. Akıl veriyor. Yani önünüzü kesiyor değil. Size negatif anlamda değil, pozitif anlamda bir akıl ver. Ve sonrası çok açılıyor zaten. Ailenin ciddi anlamda nazar. Şimdi e, küs kişiler görüyorum burada. Hep böyle bir ya, şey çıkmış. Sapan gibi yay çıkmış. İşte arka arkaya bakan insanlar çıkmış. Bir şuradaki insanlar konuşuyor ama onun dışında sanki böyle üç kardeşler. Üç kardeşler e, herkes birbirleriyle e, küs ama bir tanesi hepsiyle de konuşabilir. E, ama böyle bir arabuluculuk diyebiliriz ona. Bu konuşmalar kesinlikle bir çizgi çekildikten sonra yüzleşme yapılıp kırgınlıksa da kırgınlıkla o benle gidecek diyeceksiniz kendinize. Ama bir küslük devam edecek mi deseniz daha çok nazar devam edecek derim. Küslük değil de nazar devam edecek olarak görüyorum arkadaşlar burada. Yani konuşulacaksınız diyor aslında bana e, falınız. Aileniz, anneniz, teyzeniz, amcanız bir şekilde özellikle Şubat sonundaki çizgi var. O çizgi çok herkesin yüzleşeceği bir çizgi gibi. Altta da yansıma hali var, ters duruyor. Yani sanki Sizin gördüklerinizle aslında olanlar herkes birbirleriyle yüzleşecek. Daha sonrasında küslük sona erecek, kırgınlık kalacak. Kırgınlık da benimle mezara gider dersiniz. Ama bu süreç sadece sizi çevreniz tarafından konuşulmanızı sağlayacak bir süreç. Bayağı hani felak okuyun, nas okuyun, inşira okuyun, adaçayı yakın tütsüleyin. Bu nazar, bunu, bu göz, bu negatif enerji gitsin. Yani özellikle sanki mirassa da, hani aile şirketi ise de, aile ilişkilerinizse de çevreniz sizi bol bol konuşuyor olacak diyor bu fal. O yüzden de bunun etkisiyle de konuşulmuşluğun nazarı olacak. Onun da şifası felak nas inşira okuyun derim. Şimdi aşkla alakalı da çok üzgün yüzler var. Yani sanki sizin ilişkinizde ki gidişatla ilgili çevreniz çok üzgün. Yani siz ayrılmışsanız da üzgünler. Hani sanki öyle bir birliktelik içerisindesiniz ki siz iyi değilsiniz, çevreniz sizin adınıza niye böyle bir ilişkiye kendini mahkum bırakıyorsun diye üzgün. Yani burada kişi görmüyorum. Beraberlik ya da ayrılık şeklinde veriyor değil. Aşk tarafında bu insanın adına çevresi üzülüyor. S harfi var, A harfi var. Ve çevrede sizin adınıza, aşk hayatınız adına üzülen insanlar görüyorum. Bu üzülme hali sadece Nisan'a doğru hafifliyor arkadaşlar. Yani azalarak gidecek olan bir sıkıntınız var sanıyorum ki bu sıkıntıya da çevreniz, siz belki de hiçbir şey hissetmiyor durumdasınız artık. Yani çevrenizin üzülmesini de hiçbir şey hissetmiyor olabilirsiniz elbette ki ama aşk hayatınızda çevreniz size üzülüyor. Yani benim söyleyebileceğim bu. Şartınız, durumunuz, konumunuz ne ise üzülün, yani üzülüyor insanlar sizin adınıza. Ay, gerçekten e, anlatabildiğim kadarını anlatmaya çalıştım. Ben anlattıklarımdan siz anladıklarınızdan sorumlusunuz arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Falımın bitiminde olumlama yapmaya devam ediyorum biliyorsunuz ki. Nasıl ulaşım sağlayabiliriz diye soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp üzerinden. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak ulaşabiliyorsunuz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Her sabah on, her akşam altıda mutlaka fal, yeni fal videoları ile karşınızda oluyorum. Ve sonunda bu olumlamaları yapıyorum. Çünkü arkadaşlar ben e, sizlerden aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam ediyorum. Gerçekten iyi ki sizler de varsınız. Buket Hanım çok pozitifsiniz diyorsunuz ya. İşte ben sizin sayenizde aldığım pozitif enerjiyle yoluma devam etmekteyim.
Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Süreç bizleri etkilemişken bana o kadar iyi geldiniz ki size iyi gelebiliyorsam ne mutlu bana. Sağlığımız yerindeyse su yolunu bulacak, derdimiz tasamız neyse lütfen bilin ki bize yarınlar umut kapısı açacak. Siz yeter ki umudunuzu kendiniz pes etmeyin, bırakmayın. Kendi hak ettiğiniz değeri öncelikle kendinize kendiniz verin arkadaşlar. İlk aslında insanın kendisine yapması gereken ilk iş bu. Yani kapanan kapılarınız varsa belki de hayırdı artık açık durmaları şer olacaktı. O yüzden kapandılar. Bunu görebilmemiz için yarını görmemiz lazım. O yüzden umudunuzu yitirmeyin diyorum. Nacizane tavsiyemdir. Kendi hayatımda uyguladığım enerjileri sizinle paylaşıyorum. Bir de korkarım ben bedduanın negatif enerjisinden, sevdiğinden döner sana dolaşır diyorlar. Yani benim bu hikayede sevdiğime bulaştıracak kadar suçlu değilim. O yüzden siz karşınızdaki insanın kalbiyle yüzleştirmek için dua edin. Çünkü etme bulma dünyası. Ve bir insan kalbinde neyi biriktirirse onu insan çevresine verebiliyor. Siz güzelliklerle doldurun kendi kalbinizi ki size geri dönenler güzellikler olsun. Karşı tarafa da enerjiniz şey olsun. Kalbinin ekmeğini ye. Allah herkese kalbinin ekmeğini versin diyorum. Bugünlük videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızın umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bunlar üç buket temennisidir. Kendi hayatımda kendime verdiğim enerjilerdir. Buyurun sizin olsunlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.